Hallo Leute, herzlich willkommen auf Fit Driver. Arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi, söz verdiğim gibi hayatımın dönüm noktası, şu telefonu bakayım. 2 ile sizlerle beraberiz. İlk videoda nelerden bahsettik? İşte vizeye ne oldu? Ausbildung'a çevirdik. Neler yaptık? Neler öğrendik? Ne kadardır Almanya'dayız? Ne kadar Almanca öğrendik? Bunlardan birazcık bahsettim. Şu an böyle sessiz sakin bir parka geldim. Güzel kuşlar civildiyor mu? Bir Türkçe nasıl deniyor unuttum. Kuşlar ötüyor, aynen kuşlar ötüyor. Sessiz, sakin, çok fazla kimse geçmiyor. Gürültü de yok. O yüzden burayı seçin. Burası gayet de güzel bir yer. Bir hastane var burada, hastanenin arkasında. Bugün dostlarım Ausbildung olarak ne yapıyoruz, neler yapacağız ve neler yapmaya devam ediyoruz. Bu hepsinden teker teker ve bu Ausbildung sürecinden, vizeden Ausbildung'a geçişte hepsinden bahsedeceğim. Also los geht's. Şimdi arkadaşlar hepinizin aklında şu vardır: İş arama vizesine ne oldu? Arkadaşlar ben iş arama vizesiyle geldiğimde bu vize biliyorsunuz 6 aylık ve bunu bir kere uzatabiliyorsunuz. Bu tabi olduğunuz eyalete göre değişiyor ama eyalet değiştirmesi de öyle kafanıza göre yapabileceğiniz bir şey değil. Adres kaydı yaptıktan sonra o eyalet neyse orada kalıyorsunuz. Başka bir eyalete gitmek için o eyalette bir adres göstermeniz gerekiyor. Ki bu da arkadaşlar benim durumumda çok mümkün olmayan bir şeydi. Dolayısıyla bu eyalette kalmak zorundaydım. Eyaletim de Bavyera, yani Bayern eyaleti. Dolayısıyla vizenin süresi bittikten sonra maksimum bir kere uzatabiliyordum. Bir kere uzattım ama yine iş bulamadım ona rağmen. Çünkü arkadaşlar ilk geldiğimde bir önceki videoda da dedim, İngilizce seviyem iyi değildi. Sıfırdan Almanca öğrendim. Almanca bilgimi bayağı geliştirdim. Almancam da belli bir seviyeye geldikten sonra, geliştikten sonra dedim ki şu an dedim sıfırdan bir iş yerine girip onunla uğraşacağım ama çünkü vize yine bitmeye geldi. Madem vizem bitiyor, eğer işe alınmazsam, işim onaylanmazsa, bir aksilik çıkarsa Türkiye'ye dönmek zorunda kalırdım. Ama o zaman dedim ben bu topa girmeyeyim, böyle bir risk almayayım. Onun yerine Ausbildung yapayım dedim. Onda baktım şartlarını karşılıyorum. Minimum B1 seviye Almanca istiyorlardı. Ben de bunu karşılıyordum. O zaman dedim bunu neden yapmayayım? Bir sürü firmaya mail atmaya başladım. İş başvurusu yolladım. Kendi web sitelerinden olsun, mailden olsun. Toplamda 3 aşağı 5 yukarı 300 tane firmaya ben mail gönderdim arkadaşlar. 300 tane firmaya gönderdiğim mailde yani %80'i %90'ı direkt red verdi. Red olarak geri dönüş yaptı mail üstünden. %10'luk kısmında şöyle böleyim. %7'si beni telefonla aradı. Telefonla görüştük. Telefonda yok diyen oldu. Telefonda sizi arayacağız diyen oldu. Arayan olmadı. Kalan %3'lük kısım ise beni görüşmeye çağıran firmalardı arkadaşlar. Görüşmeye çağıran firmalardan bahsedeyim. DHL'de çalışmıştım. DHL beni Ausbildung için çağırdı. Bir tane şarap üretim fabrikası vardı. Orası beni çağırdı. Ve bir tane Straßenbauer, yani burada arkadaşlar bildiğiniz inşaatçı, yol inşaatı yapıyoruz. Yol inşaatçısı çağırdı. Ben üçüne de gittim. Üçünü de deneme sürelerinden geçtim. Denemelerinde beni beğendiler. 6-7 aydır Almanca öğreniyor musun? İyisin dediler. Kendini de geliştiriyorsun. Daha da geliştirirsin.
Onun için üçü de beni kabul etti. Ben bu üçü arasında seçim yapmak zorunda kaldım. DHL'de paket atacaksınız arkadaşlar. Ben İstanbul'da da yemek servisi yapıyordum. Dolayısıyla bunu yapmak istemedim. Lan zaten İstanbul'da ben 7/24 paket atıyordum. Bunu yapmadım. Şarap üretim işi yapacaktım. Yalnız şarap üretim işi de benim evime çok çok uzaktı. Oraya gidip gelebilmem için acilen araba gerekiyordu. Ben daha ehliyetimi yeni yeni dönüştürüyorum. Dolayısıyla araba alacak o an imkanım da yoktu. Para var, imkan yoktu arkadaşlar. Çünkü ehliyet yoktu. Ehliyeti ben şu an yeni yeni yapıyorum. Bunu detaylarından bahsedeceğim. Videonun altına yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ehliyetle ilgili video gelsin. Ben Straßenbauer, yani yol tamircisi, yol inşaatçısı gibi bir şey oluyor Türkçe karşılığı. Bunu seçtim ve buna başladım. Yaklaşık bir aydır gidiyorum. Geçen gün ilk maaşımı da aldım arkadaşlar. Brüt maaşım 1100 euro. Net maaşımı söylemeyeceğim. Merak eden varsa internetten bakabilir. Neden brüt maaş bu kadar düşük? Arkadaşlar Türkiye'deki stajları düşünün. Ben arkadaşlar ortalama 3 gün okul 2 gün iş gibi bir şey yapıyorum. Ama mesela bu ay bir hafta okula gittim, 3 hafta işe gittim. Bu sürekli böyle değişiyor ve gelecekteki hafta Nürnberg diye bir şehir var. Burada endüstri, Türkçesi endüstri sanırım, endüstri okulu var. Oraya gideceğim. 2 hafta orada eğitim alacağım. Daha sonrasında döneceğim. Normal Berufsschuleme devam edeceğim. Oradan sonra da normal iş yerinden devam edeceğim. Bu böyle bir süreç. Bundan dolayı çok fazla çalışmadığınız için, geneli okulda geçtiği için size bu kadar para veriyorlar. Ama tabii ki bunun yanında da 20 saatlik size ekstradan çalışma izni de veriyorlar arkadaşlar. Ekstra gidip 20 saatte çalışabilirsiniz ki ben bunu değerlendireceğim zaten. Onun zamanında gelecek. Onunla ilgili detaylar da vereceğim. Peki arkadaşlar bu inşaat işini yaparken ekstra geçim kaynağı sağlıyor muyum? Tabii ki de sağlıyorum. Zaten burada kalabilmemin en büyük nedeni benim yazılımdan aktif olarak para kazanıyor olmam. Ben yazılımdan para kazanmasaydım, 3-5 gelirim olmasaydı burada zaten o kadar uzun süre kalamazdım ki çoğu kişi de soruyor ya orada geçim nasıl sağlıyor, ne diyorsun? Yani part time burada çalışıyordum ediyordum ama bir yandan da yazılımdan da para geliyordu zaten bana. Yazılım olmasa inanın kalamazdım. Yani o part time, burada kazandığınız part time maaş yetmiyor arkadaşlar size. Ya çalıştığınız işe göre de değişiyor tabii ki. Şimdi önümüzdeki hedeflerimiz, artık bize yeni bir hayat açıldı. Bir önceki videoda da zaten söylemiştim. Peki bu yeni hayatta bizi neler bekliyor? Tabii ki de Almancamızı daha üst seviyeye taşımamız lazım. Şu an ortalama B2 seviyesi metinleri anlayabiliyorum mesela. Tam olarak kavrayabiliyorum. Konuşma yönünde A2 falan. O da tabii ki de 8-9 aydır. Yani 7-8 ay, 9 ay maksimum Almanca öğreniyorum. Bu da çok normal arkadaşlar. Konuşma geriden gelen bir şey. Çocukluğunuzu hatırlayın. Önce duyduklarınızı anlamaya başlarsınız. Daha sonra konuşmaya başlarsınız. Dil öğrenme tamamen bundan ibaret. Önce dilimizi daha üst seviyeye çıkaracağız. B1 isek B2, B2 isek C1 ki bu zamanla olacak arkadaşlar. Bunlar zamanla oturacak. Daha sonrasında da Ausbildung'u bitirdikten sonra 3 yıl sürecek bu arada. İlk yılı okul ağırlıklı, ikinci yılı yarı okul yarı iş, üçüncü yılı okul yok, sadece full iş.
Bu şekilde tamamlayacağım ve her sene maaşım da yükselecek tabii ki de. Vertragımı da zaten sizlere videonun başında ekledim. Hatta şimdi bir daha ekleyeyim. Bak gördüğünüz gibi Straßenbahn, bla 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 3 yıl falan fiş mekan. Bütün bilgiler hepsi burada var zaten. 3 yıl sonunda bir seçim yapmam gerekecek. Ya oturum başvurusu ya pasaport başvurusu. Eğer dil seviyeniz C1 ve üzeri ise pasaport almaya direkt hak kazanabiliyorsunuz. Ama B1 B2'de ise önce oturum alıp 2 yıl sonra pasaporta başvurabiliyorsunuz ama bunu konuşmak için çok erken. Yani şu an dil seviyem B1 B2. Yani şu an oturum yoluyla gidiyorum zaten. Oturuma gidiyorum ama pasaportu hedefliyorum dediğim gibi. Geldiğimden beri her zamanki amacım oydu zaten. Ama bunun için dediğim gibi çok çalışmak gerekecek. Çok fazla mücadele gerekecek. Yalnızlık çekeceğiz arkadaşlar. Bunu yapacak bir şey yok. Yani gurbete her gelen mutlaka bu yalnızlığı çekmiştir abi. Ona kesinlikle yapacak hiçbir şey yok. Az şu kamerayı kaldırayım. Ona kesinlikle yapacak hiçbir şey yok. Yani burada sadece ben değil, gurbete kim gelirse gelsin. Eğer ki zengin değilse aile özlemi çekiyor, arkadaş özlemi çekiyor. Bıraktığı geldiği ülkenin, ilin artık nereden geliyorsa onun özlemini çekiyor. Burada arkadaşlar ana dilinizde konuşabileceğiniz insan sayısı çok az. Hadi onunla geçeyim. Almanca konuşabileceğiniz insan da az oluyor. Şimdi yeni yeni mesela iş ortamında konuşuyoruz, ediyoruz, okula gidiyoruz. Biraz daha sosyalleşik, biraz daha çevremiz arttı ama bu bile yetersiz. İlk bir yıl gerçekten çok zordu. Bunu en iyi yurt dışına sonradan gidenler bilir. Ona da zaten yorumlarda yazabilir arkadaşlar. İşte yorumlarda belirtin siz kaç ay yurt dışında kaldınız, ne gibi zorluklar yaşadınız, ne gibi özlemler çektiniz. Bunlardan hepsinden bahsedebilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım 3 aşağı 5 yukarı sürecimiz böyle. Peki Ausbildung ile ilgili birazcık daha bahsedeyim. Bunu kimler yapabilir, kimler yapamaz? Hemen onlardan bahsedelim. Eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız, sadece Türkiye için de değil, Almanya'da değilseniz, dünyanın herhangi bir başka ülkesinden geliyorsanız B1 seviye TELC veya Goethe belgesi istiyorlar arkadaşlar. Bunların sınavlarına girmeniz lazım. Ki ben de zaten bunu hedeflediğim için ve en azından bir sertifikam olsun dediğim için zamanda TELC'ten, yani zamanda dediğimde 2-3 ay falan oluyor. TELC'ten o zamanlar sertifika aldım. TELC de alabilirsiniz, Goethe de alabilirsiniz. Yani TELC biraz daha kolay, diğeri birazcık daha zor. Kendi içlerinde puan sistemleri var. Değişik şekilde puanları birinin ayrı birinin ayrı hesaplanıyor ediyor. Yani bunların detaylarına internetten bakabilirsiniz. Şimdi uzun uzun anlatıp videoyu uzatmak istemiyorum. Yurt dışından geliyorsanız B1 şart. Ondan sonra iş sözleşmesi yapmanız gerekiyor. Yani burada çalışacağınız firmanın her şeyin önceden ayarlanmış olması gerekiyor. Ev adresi şu bu. Yani Türkiye'den gelirken sen buraya geldin, nokta atışı ev adresine gideceksin, işine başlayacaksın. O durumda olman gerekecek. Ki bunlar çok çok uzun detaylar. Bunların detayları ayrı bir video konusu. Eğer bununla ilgili video istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Peki Almanya'da olanlar ne yapıyor? Almanya'da olanlar sadece yapacak iş yeri buluyor. Yani Ausbildung'u yapacak iş yeri buluyorsunuz ve gidip başvuruyorsunuz. Görüşmeye çağrılıyorsunuz. Vorstellungsgespräch olarak geçiyor. Yani görüşme, iş görüşmesi gibi bir anlamı var. Direkt Türkçe'ye çevirirsem. Ona gidip görüşüyorsunuz. Daha sonrasında olumluysa firma sizi çağırıyor. Sözleşmelerinizi yapıyorsunuz. Okulunuz belirleniyor. Her şey firma yapıyor. Ya benim en azından benim firmam yaptı. Okul kaydımı, iş yeri kaydımı, işte ticaret odası kaydımı. Burada da Türkiye'deki gibi ticaret odaları var. Hepsini benim iş yerim kendisi yaptı. Bana bir şey bırakmadı. Ben sadece gidip Unterschrift attım. Onları halledip geldim. Onun haricinde başka bir şey yapmama gerek kalmadı. Oktober hangi aydı ya? Türkçesini unuttum. Ben Almancasını söyleyeyim. Türkçesini eklerim. Erst Oktober arkadaşlar. O tarihte başladım ve şu anda bir ay doldu, dolmak üzere ve maaşımla yattı direkt zaten. Güzel gidiyor şu an. Maaş bordrom da burada. Üstünü çiziyorum. Şirketin adını çiziyorum. Sadece geldiğini görün yani. Hemen çünkü yoruma biliyorum. Gurbetçilerden takip edenler var. Yok yalan söylüyor. Yok Almanca bilmiyor. Yok şöyle yapamaz. Ya bu gibi düşük seviyeli insanların yorumları habire gelecek. O yüzden onlar gelmeden onları susturmak lazım. Onun için ekliyorum buraya. Buradan zaten görürsünüz ne kadar hangi tarihte gelmiş falan. Zaten Vertrag'ımı da paylaştım üstünü karalayıp. Ardından hepsini okuyabilirsiniz. Yaklaşık bir yıl daha Türkiye'ye maalesef dönemeyeceğim gibi duruyor. Çünkü burada 4-5 aylık bir deneme sürem var. Ausbildung'da 4-5 aylık deneme süresinin bitmesi gerek. Bu tarih içerisinde zaten dönemem. Bu bittikten sonra kalıcı sözleşmemi imzalayacağım. Daha sonrasında kimlik işlemlerimle uğraşacağım. Şu an çünkü farklı bir kimliğim var. Ausbildung kimliği almam gerekiyor. Bunun için de işte o tarihte Türkiye'ye dönüp geri gelmem gerekebilir. Kesin değil ama gerekebilir. Gerekirse zaten videoda paylaşacağım. Hepsi belli olur. Yani şu an için kesin bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi yapmam gereken sadece başarılı olmak, derslerde başarılı olmak. Bu arada derslerden de ufakça bahsedeyim hemen merak edenler için. Çünkü YouTube'da Ausbildung'la ilgili Türkçe kaynak yok. Hatta ben bile araştırırken Azerbaycan Türkçesi ile araştırıyordum. Azerbaycanlılar çekmişler yani, yüklemişler YouTube'a. Bizim Türkiye'den Türkçe kaynak yok. Azerbaycan Türkçesiyle kaynak bakıyoruz artık. Oradaki kaynaklarla 3-5 bilgi edindim ama onlar da yetersiz. Ben süreci birebir yaşayan birisi olarak bütün detaylara sahibim. Eğer öğrenmek isterseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Ben de bunlarla ilgili video çekeyim arkadaşlar. Bunlarla ilgili videoları hepsini yapayım, göndereyim. Burada bir de tripodla, sadece tripodla da değil, normal telefonu elinize alıp video çekseniz, bir de zaten göçmenseniz direkt etiket oluyorsunuz. Burada göçmen olduğunuz çok çabuk belli oluyor çünkü herkes sarışın mavi göz, siz Orta Doğu'dan gelmişsiniz. Siyah saç, kirli sakal, kahverengi göz, siyah saç falan işte direkt Orta Doğulu olduğunuz belli oluyor. Lanet olsun. Şimdi arkadaşlar yavaştan videomuzu kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video listesi yaptım. Videoların hepsi düzenli olarak gelmeye devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.